Herkese merhabalar, Fatoşun Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolayından anne keki tarifi hazırladım. Anne kekini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun hemen malzeme listesine geçelim. Kullanacağımız malzemelerimiz üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kavrulmuş susam, bir buçuk yemek kaşığı çiğ susam, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, yarım çay kaşığı karbonat kullanacağız. iki su bardağı un kullanacağız. Öncelikle kullanacağımız tepsimizi e, borcamda kullanabilirsiniz. Bu şekilde katı yağla yağlayarak hazırlayalım. üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri derince bir kasenin içerisine alarak bir fiske tuz atalım. Ve çırpıcıyı önce açmadan daha sonra çırpıcıyı açarak yumurta ve şeker tamamen köpük köpük olana kadar, yani beyazımsı bir krema haline alana kadar altı yedi dakika boyunca çırpalım. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabaracaktır. Yumurta ve şeker görmüş olduğunuz gibi beyazımsı bir hal aldıktan sonra bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim ve daha sonra tekrar çırpıcı yardımıyla bir dakika kadar çırpalım. Kekimize unu eleyerek ilave edeceğiz. Unun içerisine yarım çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ilave ederek unu eleyerek kekimizin harcına ilave edelim. Unu harcımıza eleyerek ilave edersek kekimiz daha güzel kabaracaktır. iki su bardağı unu ilave ettikten sonra mikserimizi önce açmadan daha sonra mikserimizi açarak harcımızı karıştıralım. Unun savrulmaması için önce mikseri açmadım arkadaşlar. Hiç topak kalmayacak şekilde harcımızı iyice karıştırdıktan sonra spatula yardımıyla kenar kısımlarını toparlayalım. Spatula yardımıyla kenar kısımlarını bu şekilde toparladıktan sonra harcımızın kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Kıvamı bu kıvamda olacak. Harcımızı hiç zaman kaybetmeden yağlamış olduğumuz tepsimize alalım.
Ve üzerine iki yemek kaşığı kavrulmuş susamı serpelim. Ee, kavrulmuş susamı e, nasıl kavuracağınızı da anlatayım arkadaşlar. Teflon bir tavaya çiğ susamı e, alın ve kısık ateşte sürekli çevirerek e, susamları kavurabilirsiniz. Kavrulmuş susamı bu şekilde serptikten sonra bir buçuk yemek kaşığı çiğ susam serpelim. Eğer isterseniz sadece çiğ susam da kullanabilirsiniz. Fakat kavrulmuş susam farklı bir lezzet katıyor. Mutlaka bu şekilde bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve e, kekimizi yüz yetmiş derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirdim. Kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyerek servis tabağımıza alacağım. İnanılmaz lezzetli ve e, yumuşacık dokusuyla eminim çok beğeneceğiniz bir tarif. Mutlaka mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Kekimizi dilimlerken bu arada hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Kekimizi dilimledikten sonra hemen bir spatula yardımıyla sizlere bir dilim göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz çok güzel kabardı. Sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusuyla ve susamın vermiş olduğu muazzam bir e, lezzeti var arkadaşlar. Mutlaka e, bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim vazgeçemeyeceğiniz kolay bir anne keki olacak. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz çok güzel kabardı. Umarım sizler için yararlı, keyifli bir video olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.